Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars videosu çekiyorum. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar daha dün gece ben Leon çıkarttım arkadaşlar. Şu kutudan, mega kutudan 110 11 binin pardon 11 binin mega kutusundan Leon çıkarttım gördüğünüz gibi. İkinci efsanevim oldu. Bir tane de Crow'um var. Şöyle birazcık oyun sesini kısalım ya da şöyle kısalım. Evet. Böyle daha iyi. <clears throat> Bugün ilk videom olacak arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle biraz daha kısayım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada Leon oynamayı çok az biliyorum. Onun için yorumlara şey yazmayın. Ha çok kötü oynuyor falan. Yazabilirsiniz. Bu sizin hakkınız. Ama yazarsanız boşa yazmış olursunuz. Çünkü daha yeni oynamayı öğreniyorum arkadaşlar. <clears throat> Zaten rütbesinden hatta seviyesi bile bir arkadaşlar. Orada dikkat edenler etmiştir. Orada çok azıcık şey var. <laughs> Gözüküyor seviye 1 diye. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Kaç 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 kaç. Sıçtım ağzına. Of ya. Şeyli diğer tarafa vurdu zannettim arkadaşlar. Göstereceğim zaten seviyesini. Yukarıda seviye yazıyor ama görmeyenleriniz için şöyle de göstereyim Leon'un. Seviyesi gördüğünüz gibi bir. Şöyle. Yandan bakabilirsiniz. Sağ üstten seviye 1 yazıyor. Hatta aksesuarların üstünden. Başka hedefim arkadaşlar yani şöyle kupa yollarından şu 75'lik, şu 100'lük mesela, başka ne var? Şu da 100'lük. Hepsini Leon'a vereceğim arkadaşlar. Leon'u maxlamaya çalışacağız. Bu tabi ilk videom. Her zaman günlük videolar gelecektir arkadaşlar. Siz like attığınızı, gösterdiğinizde siz istediğinizi gösterince ben hep çekerim arkadaşlar. Niye çekmeyeyim? O kadar zor bir şey değil ki. Yani zor da arkadaşlar. Sizin için yani çekebiliriz yani. Ama iyi yüzünden iyi kestik. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş ekleyebilirsiniz ya da kulübümüze gelebilirsiniz. Masterlar. Başka benim ananı. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Ama üzgünüm Nita. Tanıdı herhalde beni. Oğlum Ege mal mısın? Daha ilk video.
Kaç aldım kaç. Oo, süper kaçtım. Leon'la en sevdiğim noktası bu arkadaşlar. Bir anda çalıya giriyorsun, saklanıyorsun, ultiyi basıp kaçabiliyorsun. Ve şu anda o adam şaşırdı. Gel buraya, gel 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 gel, seni keseceğim. Bir kez vurdum ama süper vurdum. Daha 5 oyuncu var. Nasıl? Bir de tekli giriyorum arkadaşlar. <clears throat> Adamlar iyi oynuyor. Amble'ın gelmesi benim için Allah. Pusmuş adam benim gibi. Ben söyleyeyim arkadaşlar, şimdi Amble'in gelmesi çok kötü oldu. Yine Leon'u çıkarttım. Dün gece çıkarttım Leon'u. Ambel o zaman Amble. Amble diyeyim neyse ben. Amble o zaman gelmemişti. Baya güzel kupa kasıyordum arkadaşlar. O zaman 11 rütbe yapmıştım hemen. Şimdi Amber geldi. Daha 4 rütbe kasabildim yani. Pardon, sesim gitti bir an orada. Yani arkadaşlar ben ne yapacağım böyle, kupada kasamıyorum Amble yüzünden. Yok Dumble. Hemen şöyle keseceğim. Ama iyi oynayanlarınız varsa onlarla da oynayabilirim arkadaşlar. Yoruma yazmayı unutmayın. Allah, yalnız süper taktik yaptı. Öldürüyordu yalan beni. Taret öldürüyordu. Neyse şuna sataşacağım. Selam Mortis. Sen ringa yardımcıydın ya. Hadi bakayım. Bu iş burada biter. Kankim sen öleceksin. Bence hemen gel. Sal bana oyunu. Bak arkadaşım. Nazikçe söylüyorum. Gel. Bak ben senin şeylerinden de kaçarım, o toplarından. Ama yani öl artık ya. Yani çık git abi buradan. <laughs> Bu arada arkadaşlar canlı yayın da açacağım ben. Yani canlı yayın açacak mısın diye sormanıza gerek yok. Tabii ki de açacağım. Instagram'ımı altta yorumlara koyacağım. Hemen oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Bu ilk videom olduğu için. Hemen hadi hadi hadi. Şurada büyük ihtimalle adam var. Tam şurada. Aha. Aldım. Hemen 10. yaptık. Hadi yetiş. Oh be, yetiştik. Hem de çok iyi yetiştik. Ama neyse, boşalttım. <gasps> Gel gel. Ya sen niye böylesin? Nani? <gasps> Kaç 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 kaç. Nani abi, saygılar sevgiler abi, ben seni çok seviyorum. Abi ben seni çok seviyorum. Dünyanın en hızlı geri vitesini yapmış olabilirim. Abicim yani sevgiler saygılar, ben sana bulaşmadan hemen kaçayım. Abicim sevgiler saygılar dedim ya, daha ne diyeyim yani. Allah Allah. Abimiz daha fazlasını istiyor herhalde. Geldim. <laughs> Ortada bir kromatik 2 efsoda aldık. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Oha. Hayır. Orada bir şeyim de olsaydı. Okey. Arkadaşlar neyse, bu videomuzun sonuna gelelim artık. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan like, yorum atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. 20 abone özel. Yanlış duymadınız. Size yemin ediyorum. 20 abone özel. Burada şöyle Crow, Leon ve gördüğünüz şu karakterler, yavaş geçeyim. Şöyle. Şu karakterler içerisinde Leon ile Crow olan ve Max olan El Primo, Mortis, Shelly, Crow, Max olan bir hesap vereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi karakterleri göstereyim. Çıkmamış olanlar da bu. Colette, pardon bir daha göstereyim.
Colette, Amber, Gale, Surge, Sprout, Spike, Sandy, Nani, Tara, Mr. P. Bunları çıkartamadım. Diğer hepsi var. 30 karakter şurada yukarıda gördüğünüz gibi. Bu hesabı çekiliş yapacağım. Nasıl yapacağım ama? 2 hafta içerisinde eğer 20 abone olursak size bu çekilişi, pardon, bu hesabı vereceğim. Gmail'inizi yazın alta yorumlara. Gmail'inizi yazın. Şartlar şu: abone olmak, like atmak bu videoya, yorum yapmak, yani yorumunuza katıldım yazmanız, bu kadar. Ben zaten size ulaşırım YouTube kanalınızdan. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olursanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.